Hoş geldin. İyi bak. Canlı görmek iyi oluyor. Hadi bir sorun bakayım. Şu pozisyon, bu pozisyon. Hayır, ben göstereceğim. Hocam aklına gelen bir pozisyon var mı? Şöyle olsa hocam ne yaparız?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Genellikle sokak kavgalarında veya sıkıştırmalarında boynun içe veya dış.
Tamam. Aynen öyle. Çok güzel. Gel. Bundan bahsediyoruz. Videolarda genelde bununla ilgili saçma sapan hareketler var ama kimse böyle tutar mı? Böyle tutmaz adam. Buradan ya boğazından böyle girer. Biraz dikkat edeceğim paşa. Acıyınca elini başına şey yapın. Okey. Dayanamazsınız ya da çene kemiğinize bir girer ki bu hepsinden kötüdür ki azıcık sıkmama rağmen hemen. Şimdi şöyle, biri sizi böyle yakaladığında emin olun gücünün hiçbir önemi yok. Kemik kemiğe değiyor ya. Biraz bassın kırar burayı. Tamam mı? Gücünün hiçbir önemi yok. Bak. Çok samimi söylüyorum. Hani çok çocukla büyüğü kıyaslamayın tabii de hani ortalama şu segmentte bakarsak anlatabildim mi? Zayıf bir şeymiş falan hiç önemli değil. Yakalasın yeter ki. Gel. Acıyınca aynı şekilde dokunursun. Sıkmadım da. Dokunuyorum sadece. Güç bile kullanmadım da. Yani bu sizin için de geçerli. Bana yapın, benimki de aynı şekilde acıyacak. Bak daha sıkmadım bile. Kemiğin kemiğe değmesi yeterli ya da boğaza oturması yeterli. Peki ne yapmanız lazım? Bazı hareketlerde acı eşiğinizin yüksek olması lazım. Ya da biraz psikopat olmanız lazım. Türkçesi şu, psikopat derken gerçek anlamda psikopatlıktan bahsetmiyorum. Acıya biraz dayanabilmeniz lazım yoksa çıkamazsınız. Tamam mı? En büyük hata da şudur bu ve benzeri pozisyonlarda. Git dinlen oğlum sen. Sen beni bir tut. Konuşacak kadar sık. Bir konuşayım diyorsun. Ha. İnsanlar genelde şuraya müdahale eder. Yapabileceğiniz en büyük salaklık bu olur. Sizi yakalayan yere, az önce boğazlara yaptık ya, çekmeyin dedim mi? Çekmeyin. Eli de açmaya çalışmayın. Aynı şekilde tersine tepki alacaksınız. O zaman ne yapmanız lazım? Vücudum nereye yakın burada? Başka? İstiyorsan bırakma. Oraya vuracağımı bilmediğini bilerek söylemedim ki doğal olsun. İyisin ama sert bunlar. Tamam ya. Vücudunuz, bakın insanların yaptığı harekette, kızım bir gelsene. Kadınlarla ilgili meşhur bir hareket vardı. Onun üzerine bağlayarak gideceğim. Mesela e, tabii hoş bir hareket değil ama kadınlar yapar böyle saçını yolma, çekme, saç başı deriz ya. Ben biraz çekeceğim, bana müsaade et, tamam mı kızım?
Tamam.
Şimdi ben indiriyorum değil mi aşağıya? Çekiyorum yani. Nereye yakınsın kızım?
Aşağıya.
Aynen öyle. Yani biri sizi yönle, aslında rakibin sizi yönlendiriyor. Siz farkına varmıyorsunuz. Anlatabildim mi? Kişi sizi bir yere çekiyor. Tamam mı? Bu her hareket için geçerli mi? Hayır. Bazı hareketler için geçerli değildir. Çok nadiren bazı hareketler, onlar şimdi uzun hikaye ama yakalandım. Öbür tarafından tutsana. Şöyle geçeyim. Aynen. Sana. Uzar da gider. Ama sen ilk seçimin en zayıf yere düşüyor. Bunu üreten firmanın ellerinden öpeyim, güzel kayıt ediyor. Çok da bir şey demek istemiyorum. Şöyle mandalını arkadaşlar biraz küçük yapmış. Şimdi düşmez. Yani. Şimdi bak, sen en zayıf yere vurmak yerine kalkıp da en güçlü yere vurmaya çalışırsan sen kolunu buradan sana Görüyor musun? Adam bana bastırdıkça beni nereye yaklaştırıyor? Zaten yaklaştırıyor. Diyor ki gel bana vur. Anladın mı? Ama elimi tutabilirse şöyle düşün yani. Hani bunu da aldı. Yani biraz zorlaştıralım işi. Fantezi çok ya. Soranlar olur diye düşünüyorum. Tutabilirsin. Yani izin vermez. Şu an var mı? Sence? Yok. Hoş olmayan bir şey göstereyim mi? Şimdi şaka yapıyorum da. Göstermeyeceğim ama söyleyeceğim. Ben ismi lazım değil. Bir yerde bir birimle çalışma yapıyorum. Yabancı bir birimle. Biraz daha böyle gençken hoca bizi böyle yakaladı. Kolumu da yakaladı falan böyle sıkıyor. Bak ver elini bana. Bu elini kullanabilir misin? Zor değil mi? Çekme, çekmeye çalış. Daha çok asılacak. Çıkarabilir misin? Yok. Öbür eline ne yaparsın en fazla? Aynen öyle arkadan. Parmak atma var ya, hani ahlaksızca dediğimiz o hareket. Şaka yapmıyorum, ciddiyim. Teknik nedir biliyor musunuz? Hayatınızı kurtarmak için yaptığınız her harekette. Şimdi deneyin birbirinize diyeceğim, yapamazsınız ama psikolojik olarak. Ne diyorsun? Bilinçaltında hareketin cevabı var. <laughs> Anladın mı? Biri size parmak attı, otomatik olarak bırakırsınız arkadaşlar. Bu denenmiş, yok şaka değil, denenmiş bir şey bu.
<laughs> Şişkocuğum, sahiden kızmaz mısın ha?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Parmak ha!
Bu şaka değil. Teknik olarak denenmiş bir şey. Bakın sokakta kural yok. Sokağın ahlakı olmaz. Yani kavganın ahlakı olur da sokağın ahlakı olmaz. Yani şunu demek istiyorum. Kavga başlamışsa, bu adam benden güçlüyse, ben bundan hiçbir şekilde çıkamıyorsam ne yaparsan yap mübahtır. Mantık bu. Anlatabildim mi? Ha başka hareket gösteremeyim orada, bir sürü hareket gösterebilirim orada. Kolumu gene yakalayabilirsin, beni zorda tutabilirsin. Sıkıntı. Bak şu an doğa, doğaçlama bir şekilde durdu. Ayağı az önce bir önde, arkaya al gene fark etmez. Burada da durabilir değil mi? Do- doğaçlama ediyor. Öne de alabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan. Sıkı tut. Bir insanın kulak arkasına bastığınızda deve olsa bırakır. Deneyelim. Gel ben yalnız. Tabii bu dokunduğum yer herkeste aynıdır. Bilginiz olsun. Bunu videoda sansürleyeceğim ama size göstereyim. Şimdi şurası kulak tozu dediğimiz bölgedir, bayılır. Bana gözüme değil, elime bakarsanız öğrenirsiniz. Şu bölge, çukur, tam çukurun olduğu bölge. Bunun cüsseyle bir ilgisi yok. Aşağı doğru indiğinizde omura yayılan sinirin ilk noktasını yakalarsınız. Doğru sıkarsanız felç olur. Biraz daha merkeze rahat olun, o kadar büyük kontrolden. Biraz daha merkeze gittiğinizde boynunu çat diye atarsınız. Buradan geçen kalın sinir bağları vardır. İsimleri Latince'de başka bir şey diyor olabilirler. Biz kendi dilimizde öyle diyoruz. Tamam mı? <laughs> Takılmayın yani. Bırakmazsan bir yerde o bırakacaktır. Çünkü şöyle geniş bir şekilde gel paşam sıkmadan göstereyim. Şimdi onun tuttuğu alan Çok geniş bir alan. Acıyınca bıraktır. Tamam mı? Şey yapıyor. Onun tuttuğu alan çok geniş bir alan. Çenenizi, boynunuzu ve şu çenenin boyunla birleşen nokta, kulak tozu dediğimiz yeri birden sıkıyor. Dolayısıyla bunun acısına direnmek çok zordur. Anlatabildim mi? O zaman şunu çalışıyoruz şimdi. Gel paşam sen. Eli tutmayı unutun şimdilik. El olayına girmeyin. Boyun sıkmaya gireceğiz. Yakala beni. Buraya vurmuş gibi yapacağım. Vurmayacağım. Buraya vuracağım ama buraya yemiş gibi davranın. Anlatabildim mi? Sakatlık çıkmasın. Bir, iki. Bir alttan, bir üstten vururken kalkmadan vurmanız lazım. Kalkarak vuramazsınız. Aynen. Paşam bir yavaş yapalım sen de. Sen efektife uyuyorsun. Ha buradan nasıl nereden rahatına geliyorsa. Yakaladım. Bir bak. Önce vururken kalk, kalkarak vurmayın. Vururken kalkın. Anlatabildim mi? Kalkarak vurmaya çalışırsanız bu adamın yüküyle beraber kalkacağınız için vuramazsınız. O yüzden vururken kalkın. Aynen abanarak vuruyorum ama şimdi tabii vurmuyorum, anlamışsınız. Vururken kalkın, sonrası zaten anlatabildim. Burasını yapın, o el tutma kısmına girmeyin çünkü sakatlık çıkmaz. Ama konuyu anlamışsınızdır. Çalışın bakalım.